Bu dinin bir peygamberi vardır. Allahü Teala hangi beldeye bir din verirse, hangi beldeye bir kitap verirse o beldeye bir de peygamber gönderir. Neden böyle yapar? Çünkü bu kitabı açıklamak zorunda olan bir insan vardır. Bu kitabın en iyi anlayanı olmak zorundadır. Bu kitabı açıklayan bir insan olmadı mı insanlar bu kitabı tam olarak anlayamaz. Ve kafalarına göre ayetlere hüküm verirler. İşte günümüzdeki mezhepsiz hocalar. Ayeti okuyor, bizim peygambere ihtiyacımız yok diyor ve kafalarına göre hüküm veriyor. Bu dinin peygamberine tabi olmayanlar ateşe gidecektir. Kimse onları kurtaramaz. Bu dinin peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın eğitim yöntemi, eğitim tarzı çok fasih ve beliğdir. Çok açık ve nettir. Çok kolay anlaşılabilir bir peygamberimiz vardır. Sözü çok kısa tutar ama çok açık söyler. Meclisinde bulunan 15 yaşındaki çocuk da 45 yaşındaki, 55 yaşındaki adam da onun sözlerini çok kolay bir şekilde anlayabilir. Bu Efendimiz Aleyhisselam'a Allah'ımızın verdiği bir özelliktir. Aranızda en fasih ve beli olan benim. Sözü en kısa tutan ve en açık söyleyen benim demektir. Fasih ve beli. Sultanım Aleyhisselam insanları çok kısa konuşarak ama çok öz konuşarak terbiye etmiştir. Bir mesele hafızamda. Amcasının çocuğu var. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh. Allah ondan razı olsun. Sahabenin alimlerindendir. Bizzat bebekliğinde Resulullah Aleyhisselam'ın kucağına aldığı ve bir alim olması için dua ettiği sahabi. Amcası Abbas'ın oğlu. Bir gün Allah Resulü Aleyhisselam devesinin üstündeyken Hazreti Abdullah İbni Abbas'ı devesinin terkisine aldı. Ve ona bazı nasihatlerde bulundu. Şöyle dedi. Ey Abdullah! Dilin Allah'ın zikrinden hali olmasın, uzak olmasın. Dilin devamlı olarak Allah'ın zikriyle ıslak kalsın. Nasihate bak. Tasavvuf yolunun hizmetkarları bu hadis-i şerife çok itibar ederler. Onların zikrullah görevleri vardır. Zikran kesira ayeti kerimesini çok canlı bir şekilde yaşayabilmek için her gün Allah'ı tesbih ederler, zikrederler. Ama zikrederlerken bu hadis-i şerifteki eğitim metodunu asla unutmazlar. Ne buyuruyor sultanım? Dilin hep Allah'ın zikriyle ıslak kalsın. Alimlerimiz bu hadis-i şerifi açıklıyorlar. Bir insanın dili neyi söylerse kalbi ve aklı bir süre sonra oraya gitmek zorundadır. Dil Allah'ı zikrederken istediği kadar kalbi başka bir yerde olsun, eninde sonunda kalp dile tabidir, oraya gider. Dolayısıyla tasavvuf yolundaki dervişlere dili zikre alıştırma terbiyesi verilir en başta. Aklın nerede olursa olsun, elin hangi işte olursa olsun, hangi ticaretle uğraşırsan uğraş, ne yaparsan yap.
Dilini Allah lafzına alıştır. Dilin Allah'ın zikriyle ıslak kalmaya alışsın. Neden? Bu seni bir yere sevk edecektir. Kalbin diline tabi olduğu için eninde sonunda zikrettiğin zatı düşünmeye başlayacaksın. Onun yarattıklarını düşünmeye başlayacaksın. Ve terbiye olduğunu fark edeceksin. Terbiye olduğunu. Bu bizim Efendimiz Aleyhisselam'ın eğitim metodudur. Çok açıktır. İmam Hatip'teyken bir hocam vardı. Bir türlü ısınamadım kendisine. Çok kapalı bir adamdı. Ben de çok soru sormasını seven bir adamım. Bize hangi meseleyi anlatsa detay isterim. Hocam bu nedir? Hocam şu nedir? Şunu biraz daha açar mısınız? Gibi hep bu hocama soru sorardım. Onun da bana cevabı hep aynı olurdu. Kes sesini, otur yerine. Acayip bir şivesi vardı. N, G yan yana. Kes sesini. G'den sonra da Y geliyor. Tecvidli konuşmak gibi bir şey bu yani. Hiçbir soruma cevap vermezdi. O zaman kendi kendime söz verdim. Allah Teala beni bir eğitimci yaparsa, Rabbim bana bazı talebeler verirse ben bunun gibi olmayacağım. O bana kötü bir örnek oldu. Kötü örneğe bakıp kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Allah Teala daha iyi etsin inşallah. Amin. Bu İslam'ın eğitim metodu değil. İslam'ın eğitim metodunda soru vardır. Soruya bilgin dairesindeyse edepli bir şekilde cevap vermek vardır. Cevap vermediğin zaman, konuyu kapattığın zaman ezberci bir akılla, kendini yetiştirmemiş, geliştirmemiş, zikirsiz bir akılla hareket ettiğin zaman suallere cevap veremezsin. Ancak bilgi eksikliğini kapatmak için daha kötüsü karşındakini aşağılarsın. Kes sesini, otur yerine. Kardeşim soru soruyoruz ya. Ben yarın öbür gün imam olacağım belki. Belki senden öğrendiğim bir iki ilimle iki tane adamın namaza başlamasına vesile olacağım. İnsan bir açıklama yapar ya. Ama yok. Dil Allah'ın zikrine alışmadığı zaman akıl monoton olur. Monoton. Çalışmayan demir gibi pas tutar. Pas tuttuğu zaman iki tane soru sorduğun zaman kilitlenir kalırsın. Cevap veremezsin. Neden? Dil çalışmamış, kalp çalışmamış, beyin çalışmamış. Çalışmayan demir pas tutar. Olay budur. Efendimiz Aleyhisselam'ın eğitim metodunda bu yoktur. Açıklamak vardır. Öğretmek vardır. Bu bilgi bende var da etrafımdaki insanlarda var mı? Ben bunu anlattım ama anlattığım insanlar anlayabildi mi? Mevlana'mızdan bir örnek vereyim. Mübarek diyor ki, ne kadar çok bilirsen bil, sözlerin karşındaki insanın anlayabileceği kadardır. Şimdi ben çıktım evimden, buraya geldim, oturdum. Peşi peşine size hafızamdaki 50 tane ayeti kerimeyi söyledim. O ayet böyle diyor, bu ayet şöyle diyor, şu hadis şöyle diyor. Hiçbir açıklama yapmadım. Hiçbir örnek vermedim. Cemaatime gelen, sohbetime gelen insanların anlayışına göre meseleyi indirgemedim. Akıllara hitap etmedim, ezberden gittim.
Hizmet yapmış oldum. Adı bunun sohbet. Adı bunun ilim meclisi. Ayet hadis okunduğu için bir feyiz olur, bir bereket olur. Ama mesele şudur. Bu adamlar buraya geldi. Burada bir saatlerini verdiler, 1,5 saatlerini verdiler. Ne aldılar? Ne aldılar? Hayatlarında ufak bir değişime vesile olabildim mi, olamadım mı? Adam 6 aydır sohbete geliyor gidiyor. Bir tane küfürden vazgeçemiyor. Bak dilindeki daha küfür atamıyor. En basit bir günah. Şimdi sen bu adama bir şey verebilmiş oldun mu? Olmaz kardeşim. Bu değil. Olmadı. Demek ki anlayışlara hitap edebilmen lazım. Bunun için yetenek lazım. Bunun için çalışan bir dil, çalışan bir akıl lazım. Zikreden bir akıl lazım. Bu olmadığı zaman yaptın mı sohbetimi? Yaptın hocam. Hadi eyvallah evinize. Hocam bir sorumuz vardı. Soru almıyorum kardeşim. Hadi. Böyle hizmet yok. Bizim Peygamberimiz Aleyhisselam'ın metodu bu değil. Ehl-i sünnet alimlerinin metodu bu değil. Nasıl öğretebilirim? Nasıl açıklayabilirim? Nasıl anlatabilirim? Olay budur.